Esila, aşkım, ne yapıyorsun orada?
Adres.
Oturuyorsun. Niye ayıcığın yanında oturuyorsun? Yaramazlık mı yaptı ayıcık?
Evet. Bana burada.
Neden vuruyor sana aşkım? Ona ceza verelim mi?
Bizim.
Ne cezası verelim? Hadi söyle bana.
Sıra
Ne yapalım ona aşkım?
Bu.
Ama vurmayalım da tek ayak üstünde mi dursa acaba?
Evet.
Hadi sen tek ayak üstünde durdur onu aşkım. Hadi kuşum benim. Aferin kızıma. Ha, orası bizim tek ayak üstünde durma köşemiz değil mi aşkım? Aferin kızıma. Şimdi affettin mi bebeği, ayıcığı? Affettin mi aşkım ayıcığı? Cevap vermeyecek misin bana? Sarıldın mı? Affettin, barıştınız değil mi? Tamam, o zaman sarıl ayıcığa bir daha. Bir daha yaramazlık yapma de ona.
Bana vurma.
Bir daha bana vurma de.
Kızı aşağı.
Kolu, evet kolu acıyor ayıcık. Bir daha benim kızıma vurma, tamam mı? Özür dile bakayım ayıcık. Özür yerim seni annem. Aferin benim kızıma. Şimdi ne yapacaksınız? Ders mi çalışacaksınız şimdi?
Olacak.
Tamam, ona sayıları öğret. Ondan sonra da uyutalım onu. E yapalım.
Ayağımda sarı bunu.
Tamam, salla hadi bir kere. Uyusun azıcık. Bunun çok uykusu gelmiş ya.
Da.
Hadi bir yastığı al da salla artık ayıcığı. Çok uykusu gelmiş artık ya. Hadi aşkım. E yap sen onu, tamam mı? Sen onun annesisin.
Aa.
Onu istemiyor musun o yastığı? Hangi yastıkta sallayacaksın? Tamam hadi al da gel yastığı kocaman. Koş aşkım. Of çok ağır ayıcık da of. Tamam tamam kızma. Tamam hadi otur aşkım. Otur bir yere. Aferin kızıma. Uyutalım da üstünü örtelim, tamam mı? Ses çıkarmayalım. Aferin sana. Salla kızım, bir de ninni söyle bakayım hadi ayıcı.
Dinle. Bostan. Nabış bış bış. Bış bış.
Aferin sana. Uyudu mu? Artık uyudu değil mi? Hadi yavaşçacık onu götürelim, yatıralım. Ay.
Hyaluron ve bitkisel aktifler içeren güçlü formülüyle Kırışıklıklara karşı savaşıyor, mimik çizgileri azaltıyor, cildi sıkılaştırıyor.
Ne? Sessiz oluyoruz, tamam. Artık sessiz olmalıyız.
Plus Patoloji.
Orada abla uyuyor.
Sizin kararınız.
Ha şimdi. Tamam, koltuğa yatır. Şuradaki koltuğa yatır en iyisi. Üstüne de örtü örtelim mama. Aferin kızıma. Of of of. Aferin kızıma benim. Heh. Şimdi uyuttun mu? Ne örteceksin üstüne?
Anne şekerci
Seccadeyi örteceksin. Hadi git ört bari. Hadi. Işığı yakalım da. Ha, buldun mu? Tamam, ört de üşümesin aşkım. Ay çok üşür. Gece soğuk oluyor değil mi aşkım hava?
olur.
Evet, uyusun artık.
Anne ayağını
Ayağını da ört. Evet, ayağını da ört. Of, çok uykusu gelmiş bu ayıcığın ya.
anne vurursun anne.
Tamam, aferin benim kızıma.
Tamam.
Hadi şimdi ona iyi geceler diyelim. Işıkları kapatalım da uyanmasın bizim sesimizden. Tamam mı bir tane?
Ben de olacağım.
Sen de mi uyuyacaksın? Yat yanına o zaman ayıcığım. Kucağına yat hadi.
Anne benim üstümü edeceğim.
Sen de yat bari. Tamam, üstünü de ört, sarıl ayıcığa. Yatın uyuyun beraber, tamam mı aşkım?
Zaten beraber olur.
Beraber uyuyacaksınız, tamam. Aferin, hadi pış pış da yap. Aferin benim kızıma, sığamadın mı? O yerim ben seni kuzum. Heh, üstünü ört, tamam.
Üstümü edeceğim.
Aferin sana kuzum.
Enterogermina'dan hikaye.
Ay tamam, hadi yat. Kapat gözlerini de. Uyuma numarası yap bakayım.
Bakterileri de yok edebilir.
Evet, bay bay. İyi geceler sana. Görüşürüz. İyi.